Yıllardan beri söz verilmiş herkes tarafından ama başkanım bunu gerçekleştirdi.
Çok güzel olmuş ya.
Çok sağ olsun.
Çok.
Eyvallah.
Ben minnettarım abi.
Muhtarımın mahallesine o kadar çok hizmet yaptım ki ben.
Evet. Çok sağ olsun.
Erbiller Sanayi Sitesi vardı. kırk sene kimse dokunmadı değil mi?
Ya orayı da aynen.
Aynen öyle.
Hiç kimse yapıldı yapılalı hiç ellenmedi.
Bir söz verdik.
İlk defa başkanım girdi, altyapısını, üstünü güzel düzenledi. Bütün millet de partilisi partisi takdir etti yani her zaman. Ama şurayı da yıllardan beri biz istiyorum. Benim on sekizinci yılım muhtarlığım. Dördüncü dönem. Ama
Çok güzel olmuş hakikaten.
yani yıllarca istedim ben bunu. O böyle bir şey olsun. Çünkü merkeze uzakız.
Tabii tabii.
Dost eli yaptık muhtarımın buraya geldikten sonra.
Allah razı olsun. Yukarıda giysi üzerine şeyimiz var.
Şey var.
Yani sıkıntı yok.
Asfaltlanmamış yolları vardı.
Muhtarım ek- eksik kalmamış artık.
Tamamını asfaltladık.
Ve şunu söyleyeyim, ben arkadaşların huzurunda da her yer, her ortamda da söyleyeyim.
Söylüyorum söylüyorum biliyorum.
Geçen gün televizyonda, basında çıkıp konuştum diye geldiler bana diyorlar ki niçin Çetin Bey'i kötülemiyorsun da Büyükşehir'i eleştiriyorsun? Dedim ki Çetin Bey ben alo dediğimde benim hizmetimi yapıyor. Ben altmış yaşında bir insanım. Küfür mü yiyeyim vatandaştan, milletten dedim. Her şeyimi yapıp duran insan gelse dese ki Çetin Bey, muhtarım ne gün aradığında ben senin bir dediğin olmadı dese ne diyeceğim dedim.
Tabii doğru.
Ama Allah razı olsun. Biz memnunuz. Ekibinden, vekilim de gelip gidiyor.
Bıraksalar, bıraksalar yaparsınız.